Şöyle gösterelim arkadaşlar. Hep ağlarım hem gülerim. Sanma ki senden vazgeçerim. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Tinky Winky kukuli kar topu oynuyor. Evet arkadaşlar şöyle. Ay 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 düşeceğim. Evet, uzaydaki neydi? Uzaya ilk adım atan adam gibi kara ilk ayak basan ben. İlk ayak izi benim. Ay, ay, ay. Nasıl bir şey geliyor? Evet, çatıdaki arkadaşlar. Bir yorumunuzu alalım, bir selamınızı alalım. Bir selam.
Karda yürümek de zor ya. Bu da yoruyor insanı. Bir de bastığım yer çukur mu değil mi? Ni var ni yok. Evet, şurada bir oturak. Evet, şöyle bir kar bulmuşuz. Yer bulmuşuz pardon. Of. Hoş geldin. Açık ne oluyor? Aleyküm selam. Ne haber abla? İyiyim Burak. Senden ne haber? Volkan aleyküm selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Vallahi şöyle bir yürüyüşe çıkayım dedim çocuklar. Yol boyu yürüyüşe çıktım. Yol boyu yürüyüşe çıktım. Yolların kenarı öyle bir buz olmuş ki yani yürüyemedim. Şey A V M var herhalde, bir kilometre kadar var mı? Vardır herhalde ya da beş yüz. Oraya gidecektim. Çok buz olduğu için gidemedim. Yani ne olur ne olmaz dedim. Düşeriz mişeriz. O yüzden şu anda burada boş bir arazi var. Aslında bu arazi niye bu arada böyle boş kalmış? Çok güzel bir yer. Harman, biz de köyde eskiden şey derdik. Harman yeri gibi. Dedim burada yürüyüş yapayım. E, karda yürümek de bayağı bir zor yani. Ayaklarım da üşüdü. E, şimdi gördüğünüz gibi de burası ne buz tutmuş ne fazla gelen olmuş. Kar bayağı bir otuz santim kadar var herhalde. Dedim şurada biraz oturayım, yoruldum. Aslen Ankara'yız ama şu anda Siirt'teyim. Evet arkadaşlar, şöyle size manzarayı göstereyim. Bu arada beğeni yapmamışsınız çocuklar. Beğeni yapın. Bak şöyle göstereyim daha güzel. Şirincan. Aleyküm selam. Bir selam verilir. Nasılsın denir. Normalde hani böyle bir insanlar birbirine ilk hitabı bir selamdır, merhabadır, nasılsın diye bir sorulur. Kar mı? Bir otuz santim var. Arkadaşlar sohbete katılalım lütfen. Sohbet akışımız olsun.
Ne yapayım? Şöyle bir durdurarak. Evet, böyle duruyor muyuz? Kendimizi görüyor muyuz? Görüyoruz. Ee, arkadaşlar şu anda ben Siirt'teyim. Oğlum burada görevli. Çocuklarımın yanına geldim. Ama bereketli gelmişim herhalde. yirmi üç yıldır yağmayan karı ben geldim yağdı. <laughs> Ben Siirt'e bereketli geldim. Değil mi? Ee, şöyle kar gezmesine çıkayım dedim. E, yol kenarı yürüdüm. Yol kenarı çok buzlu. Şey yapamadım. Geri bu tarafa geçtim. Ee, burası şu anda çok güzel. Böyle şeyin orta, orta meydana bir harman yeri gibi bir boş bir arazi yapmışlar. O arazi de çok güzel. Böyle işte e, yazın buralarda şey yapıyorlar. Birazdan gösteririm oralarda böylece. E, tandır ekmeği yeri var. Hani benim videolarımı izlediyseniz eğer e, tandır ekmeklerini falan koymuştum. Ablalar tandır ekmeği yaparken çok güzel tandır ekmeği yapıyorlar. Şu anda öyle bir canım çekti ki. Bazen dolaşıyorum, acaba diyorum nasip bu ya, yapan var mı diye, ama maalesef yok. E, havalar soğuk ya ondan. Şu anda ben yazılarınızı okumuyorum. Siz yazın, ben okurum. Bu arada sizden ricam lütfen beğeni yapın, abone, abone olun. Teşekkür butonu kullanarak kanala destek olabilirsiniz. Ee, şunu söyleyeceğim. Gerçekten kar çok güzel. İnsana böyle bir enerji veriyor. Ben seviyorum daha doğrusu. Ben soğuk havayı severim. Yağmur, rüzgar. Şimdi istiyorum ki şöyle bir gök gürlesin, yağmur yağsın, şimşek çaksın, rüzgar uuu yapsın. Ay benim bayıldığım şey, çok seviyorum. Bazı insanlara o korkutucu bir hava olarak gelir. Ama ben onu çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Öyle şeyleri çok seviyorum. Şu anda mesela bu rüzgar şey olsaydı, bu kar. Hani rüzgar esiyor da insanın yüzüne kar çıldırıyor ya böyle. Elimde de şemsiye. Ne güzel olurdu. Dün akşam saatinde çıktım. Eğer e, yayınımı izlerseniz görürsünüz. Termo, aa, kahve koymayı unuttum. Keşke gene koysaydım. Şöyle küçük termosum var. İki fincan alıyor. Ona güzel kahvemi koydum. Ama bir soğuk, bir is var, bir kar yağıyor. Sabahın o şeyi yok, o yumuşak havası yoktu. Ama yine de ben termosumu aldım. Bayağı bir gezdim, dolaştım. Ee, oturdum kahvemi içtim bir yerde. Yani ben öyle şeyleri seviyorum biliyor musunuz? Kar seviyorum, yağmur, rüzgar, fırtına seviyorum. Aksiyon seviyorum diyelim ya da. Mesela köydeydik. Ben e, köye gittik. Birkaç sene önceki olayı anlatıyorum.
Hava güzeldi. Biraz serindi. Erzaklarımızı yerleştirelim falan derken işte kız kardeşim, yeğenim, dut ağacımız var bizim. E, hatta onun da videosu vardır. yüz yıllık dut e, ağacı diye. Dedem rahmetli dikmiş. Garantisi doksan ve yüz yıllık var. Kurudukça da kesiyorum, e, yeniliyor kendini. Onlar dediler ki ne, biz e, dut toplayalım, siz burayı yerleştirin. Baktık hava biraz soğudu. Dedim Derya bırak şunu. İş ne zaman olsa yapılır ya, hep işe mi koşturacağız? Erzakları bıraktık gittik. Dut ağacına çıktım ben. Onlar aşağıdan topluyor. Dudu sallanmaya başladım, dut döküyor. Bir yağmur yağmaya başladı. Daldan zor indim. Dal resmen uçuyor. Neyse eve geldik. Arkadaşlar inanır mısınız? Sıcakta gittik köye. Gece bir e, gök gürültüsü, bir şimşek, bir rüzgar ama nasıl oluyor? Dallar kırılacak resmen. Şimşek çakıyor. Hepsi bizimkiler içeri gitti. Sobayı yaktılar. Ben ne yaptım? Ben, ben, ben ne yaptım? Battaniyemi aldım, çayımı aldım. Ondan sonra çıktım çardağa oturuyorum. Bir taraftan çay, bir taraftan da güzel bir müzik açtım. Kız kardeşim şöyle bakmış. Kız abla deli misin, ne yapıyorsun diyor. Ya şu havada diyor oturulur mu? Çok ürkütücü bir hava, insan korkuyor. Hayır benim dedim çok hoşuma gidiyor. Sen gir içeri. Ondan sonra çayımı içtim. Müziğimi açtım. Böyle bir uyku bastırdı beni. Ama o rüzgar, şimşek sesleri. <laughs> Diyeceksiniz ki belki sen delisin. Delilik buysa ben deliyim. Çok hoşuma gitti. Ee, ondan sonra rüzgar uğultusu falan kesildi. Ee, hatta o ara kardeşim yine dayanamadı. Yine geldi. Abla içeriye gel, hastalanacaksın. Yok dedim, ben burada duracağım arkadaş. İşte bu da benim hoşuma giden şeyler. Mesela şöyle düşünün. Ee, eskiden köy damı vardı ya, üstü şey e, toprak. Bir yağmur yağardı. Böyle damı tap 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 yapıyor. Cama böyle rüzgar vuruyor. Okuldan gelirdim. Annemgile affedersiniz mal görme derler. İşte koyunlar, ineklere şey veriyor. Biz çocuğuz, çıkarmazlar. Sobanın üzerinde güğüm kaynıyor. Çıtır çıtır odun ateşi yanıyor. Su fokur fokur kaynıyor. Damda böyle yağmur sesi pat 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 pat. E, rüzgar cam, cama yağmur vuruyor, rüzgar değiyor ya. Ay ben orada uyuyakalıyordum. <laughs> Ben orada uyuyakalıyordum. Çünkü neden? Çok seviyorum öyle bir şeyi. Çok hoşuma gidiyor. Yani denemenizi tavsiye ederim öyle şey. Hani böyle sessiz, sakin ritim bir hayatı sevmiyorum. Bazıları diyor ki ay şöyle sessiz, sakin olsa, çayımı alsam, otursam sessiz sessiz. No, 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 no. Bana öyle gelmiyor arkadaşlar. Bana öbür türlü geliyor. <laughs> Bilmem anlatabildim mi? Evet, şu anda ben geldim.
Şöyle güneşten göremiyorum, bir okuyayım. Beğenimiz de bu arada aşk olsun, aşk olsun, dört tane beğenimiz var. Şenaycığım hoş geldin. Hafize geçiyor. Onlar hastalanmış siz. Evet, aynen doğru söylüyorsun. Onlar hastalanmış. Sizin maşallahınız var. Teşekkür ederim. Amin, nazar değmesin inşallah. Aleykümselam arkadaşlar. Oo Kaosade hoş geldin. Çıktın mı, burada mısın? Ben çene yapmaktan göremedim. Ben de soğuk hava gibi eserim bir estim mi? <laughs> Etrafım buz keser. Şey, İnek Şaban mübarek. Kaos, huhu, teşekkür ederim. <laughs> Kaos hoş geldin. Neyse bu arada aynen böyle. Kaos, ha, burada mısın? Ben sana küstüm Kaosade. Ben sana kırıldım. Ben sana kırıldım. Ben sana kırıldım arkadaşım. Nerelerdesin sen? Takipteyim. <laughs> Şey gibi, dedektif gibi. Kim nerede ne yapıyor? Gece kaçta yattım? Üç mü, üç buçuk mu? Bir kanalda sen vardın. Kanal e, hatta kapanmadı herhalde. İşte orada sen vardın. Başka bir kanalda <laughs> başkası vardı. Tanıdıkla şöyle bakıyorum. Nerede acaba bizim göz aşinalığımız var? Şu karın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Evet. Sen şöyle Şaban gibi bir üfle de topalları ayağa kaldır, hastaları iyi et. Bir de kendi kanalıma uğruyorum bu arada. Tabii canım, sen kanalına uğra, canlı yayın yaparsan ben de uğrarım sana. Evet. Görüyorsunuz ben çok seviyorum arkadaş. Ben böyle adrenalin seviyorum. Tabii bu arada telefonu karın üzerine koydum, sulanmış. Kürşat hoş geldin, sefa geldin. Hoş geldin arkadaşım. Nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar artık az görüşmeye başlıyoruz. Gerçi Kürşat ben de senin programına denk gelemiyorum. Biz aynı saatte mi yayın yapıyoruz yoksa? He, seninle aynı saatte mi yayın yapıyoruz? İyiyim, teşekkür ederim canım. Allah'a şükür keyfimiz yerinde. Çocukları getirecektim. Ee, ufaklık biraz rahatsız olduğu için şu karda gezemez diye getirmedim.
Nasıl kar manzaramız? Şenel, o Şenel, hoş bulduk. Sen nasılsın? İyi misin? He, ondan denk gelmiyorum demek ki. Çünkü genelde denk gelir selam verirdim, göremedim. Ya Siirt'i ben böyle beklemiyordum, doğu taraflarını biliyor musun? Gerçekten insanı güzel, yeri güzel, e, burada hayat güzel, insanlar çok cana yakın. Çok hoşuma gidiyor. Her yıl en az iki, iki defa geliyorum. E, uçakla gel, her geldiğimde uçakla gelsem daha fazla gelirim de. E, uçak bileti pahalı olduğu için otobüsle geliyoruz. Otobüsle arkadaş yirmi üç yirmi dört saat sürüyor. E, yataklı tren geliyormuş, o da yirmi yedi saatmiş. Ay, olmuyor öyle. Bu sefer uçakla geldim. Bazen uçakla, bazen otobüsle. Ya bu hastalık atlatılmıyor. Geldi mi de iki hafta, üç hafta mahvediyor insanı. Hepinize geçmiş olsun. Ama her zaman şöyle bir şey diyorum. Olsun da nezle grip hastalığı olsun. Allah başka hastalık vermesin. Kalıcı hastalık, çaresi bulunmayan hastalık, kötü hastalık vermesin ya. Nezle griptir, gelir geçer arkadaş. Peki bu arada bizim psikolog nereye gitti? Sayın Kaos'la neredesiniz? Ya bu artık şeyine koronadan dolayı, eskiden böyle nezle grip çok yoktu. Ko- koronadan dolayı her şey çoğalmaya başladı. Ee, koronanın artık adı nezle ve grip oldu. Aleyküm selam kardeşler. Hoş geldin, se- sefa geldin kardeşim. Kaos'ta da şimdi gülmeyece, gülme gülme bak kafana kartopu atarım ha. Kartopu atarım. Bu karların içinde seni boğarım. <laughs> Şuralarda yazmış. Çok güzel. E, hatta videosunu falan çektim. Geçen yıldaki videolar var. Adamın bir güzel keçileri var. Siyah keçi ama böyle şey gibi, koç gibi. Koyun, kuzu hepsi var burada. Hatta Defne bir ara şuralarda gidiyordu. Çoban Defne diye de videosunu koymuştum. Hoş geldin Mustafa. Nasılsın? İyi misin? Bana müsaade, iyi sohbetler sizlere. Teşekkür ederim Kürşat. Allah razı olsun. Azerbaycan hoş geldin.
Arkadaşlar kanala destek olalım lütfen. Kanala mümkünse şöyle etrafınızda paylaşın videolarımı. Ee, happy puanı verin. Videolarımı paylaşın, izleyin, yorum yapın. Mümkünse üyelik alın, üye olarak kalın. Hediye üyelikler atın ki üyelerimiz çoğalsın. Siyah keçeden tasarım gece gece görsem cin gibi böyle. Vallahi var ya simsiyah. Hatta bak, bulabilirsem ee, gelirim ben yine. Gel buyur kahve içelim. Şimdi geline telefon edeceğim. Ee, kahve getirsin, şurada kahve içeceğiz. Aslında şey yapmayı düşündük. Şöyle yapayım. Ee, bu buralarda şey var. E, bak şöyle göstereyim size bir. Ne, nereden çevireceğim pardon. Gözüküyor mu? Tam net olarak. Ha. Tandır ekmeği yap, e, yerleri var. Bakın şuralarda küçük kulübe gibi. Şu bay, bayla bayanın olduğu yerde etrafta çok. Onların içinde çitil vardır muhakkak. Gelinle şey yapalım dedik. E, sucuk mangal. E şuraya iki ateş yaksak boş yere şişe iki sucuk çaksak ekmek arası olur. Yok yok hiç üş- üşümüyorum. Hava güzel, öyle şey olduğuna bakma. Bu ne ya? Heh, diyeyim şimdi bir termosumuza kahve koysun. Bir de bakalım şöyle etrafa ben bir çalı çirpi bulabilirsem çalı çirpi bulabilirsem sucuk mangal yapalım diyoruz şöyle. Ne, sucuk dediğinde çabucak pişer. Bir de kahve içeriz şurada. Öbür tarafa gittim ya, yani yol boyu yürüyeyim, e, A V M'ye gidecektim, bir şeyler alacaktım. <laughs> Ya çok buzdu. Dedim düşerim falan. Görünmüyor gölge ya. Ama şu anda burada gördüğünüz bu alanda hiç buz yok. Çok yumuşak bir kar var. O yüzden burası süper güzel. Biz burada kemere gidip yapıyoruz. Geçen yıl öyle yaptık. Bu sene bakarız. İnşallah yine yaparsınız, yine yersiniz. Vallahi şimdi işte geline telefon edeceğim. E, çocuklar hazırlar da dedim e, ama gelin de Demir kaç gündür hastaydı. Annesine bulaştırdı. İki gündür salya sümük da geziyor. Ama salya sümük olunca vallahi kar iyi geliyor, soğuk iyi geliyor. O burundaki salya sümük kalıyor. <laughs> İnsan cin gibi oluyor. Eve varınca çözülüyor, o başka. E, ocağa yemek koydum, az bakayım geliyorum. Hadi bakalım. Sucuk mangalı çok güzel olur. Evet aynen olurdu.
Senin de mi karnın aç? Ah kardeşim. Gel de hadi yerin yakınsa sucuk ekmek sana da yapalım. Gerçekten hep diyorum ama şöyle bizimkilerine karda bir mangal yapalım. Karda mangal çok güzel oluyor. Hatta gelin dedik ne? Oğluma yaparsak sen de gelir misin? O da bakayım dedi. Açlık saatime denk gelirse telefon edin ben de gelirim. Ee, karakol da burada yakın, hemen bir on dakikaya kalmaz gelir herhalde. Vallahi acıktın mı? Hemen sen de o çat, e, bir şiş varsa ya da çatal varsa tak ocakta şöyle iki çevir. Ben e, şeyde de çok yapıyorum. Ne yapayım ocakta? Her zaman mangal mı bulabiliyoruz? Bir ince şey çubuk şişlerim var. Böyle ince ince parmak gibi yapıyorum sucukları. O şişte pişiriyorum. Ben orada olsam buz tutarım. Bu burada. Şurada buz tutacaksın. Bak şurada da oturuyorum. Hoş geldin Şenay. Ne yemek pişiriyorsun Şenay? E, balkonda şeyler var. Elektrikli grilleri var da ateş daha güzel. Aleyküm selam, hoş geldin. Dışarıda iyi göremiyorum ama sanırım ismin Yasin. Arkadaşlar bakın çatıda on üç kişiyiz. Kaç kişi geldi gitti. Neden beğenimiz az? Ekrana çift tıklayın lütfen please. Ekrana çift tıklayın. Olmadı yukarıdaki üç noktaya basın. Olmadı sağ alttaki dolar işaretine basıp üyelik ve teşekkür butonu kullanın. Canınız ne istiyorsa onu yapın. Beyaz barbunya ve pirinç pilavı. Üzerine de tavuk. Beyaz barbunya. Barbunya renkli olmaz mı kız? Yanlış yazdım. Yasin hoş geldin. Ha, Yasin. Ne yazdın? Bak neyi yanlış yazdın? Neyi kaçırdım ben? Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup yayını beğeni ya beğeni yapmayınız. Vallahi zaten öyle yapıyorlar bak. Demek ki senin bunu diyeceğini hissettiler. Geliyorlar, bakıyorlar, gidiyorlar. <laughs> Ha, renkli değildir barbunya. Ama şey e, beyaz değil de alacalı bulacalı çizgili olmuyor mu? Eflatun muydu neydi? Bir çizgileri var ya barbunyanın. Fasulye değil mi o? Seni gidi seni seni. Sen gelmeden önce tepeden yazdın mı öyle?
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Bakın burada Tinky Winky Kukililer kar topu oynuyor. Tinky Winky Kukuli kar topu oynuyor. <laughs> He, desenli barbunya, evet. Evet, aynen öyle. Senin şimdi ablam karın üzerinde oturup elinde kahve ile karşılaman lazımdı. Kahveyi vallahi unuttum. Dün e, gelinle yürüyüşe çıktık. Ona da dedim ikimize de e, kahvede şeyde termosta kahve yaptık. Ama o çok soğuktu. <laughs> Gece, akşam acayip soğuk çıktı. Kar yağıyordu ama o çocukları aldı eve gitti. Ben elimde termosumda kahvemi içerek. Dünkü gibi akşamüstü ya videoma bakabilirsin. Termosum var, çok güzel. Sıcacık kahvemi içe içe gezdim, video çektim. Ama gerçekten karda kahve çok güzel. Şu anda çok güzel olurdu ve canım çekti. Evet, mükemmel gider sıcacık bir kahve. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir olmadı. Hayır, hayır. Çık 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 oyundan çık, oyundan çık. Oyuna girdi video. Evet, bakın şu anda şöyle bir güzel manzara. Şurada da bir kahve. Bak şu taşın yanında, bu taşın yanında bu e, mangal yapılabilir. Çünkü güzel. Şurada az bir